Merhaba arkadaşlar. Karekök içindeki bir sayıyı a karekök b şeklinde yazma, yani kareköklü sayılar videomuzun ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Birçok yerde işimize yarayacak a karekök b şeklinde yazma, toplamada, çıkartmada, çarpmada, bölmede çocuklar. Onun için iyi dinlemeniz gerekiyor. Kendine özgü soruları da var. Hemen başlayalım. Karekök içindeki bir sayıyı a karekök b şeklinde yazarken sayı çarpanlarına ayrılır. Çarpımlarından tam kare olanların, şurası çarpanlarından olursa daha doğru olur. Tam kare olanların karekökü alınarak kök dışına çarpım durumunda yazılır. Tam kare olmayan çarpanlar kök içinde yazılır. Şimdi paragraf biraz karışık gelmiş olabilir ama uygulama kısmı o kadar karışık değil. Hemen başlayalım. Karekök 50. Dedik ki bunu alacağız, çarpanlarına ayıracağız. 2'ye böldüm 25. 2'ye bölünmüyor, 3'e bölünmüyor. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. O zaman biz bunu şöyle yazabiliriz. 2 çarpı 5 çarpı 5. Şimdi biz şunu biliyorduk. Eğer karekökün içinde bir sayıdan 2 tane varsa o sayı ne oluyordu? Karekökün dışına çıkıyordu. 5'ten 2 tane var. Şunu 5 diye yazdım. Karekökün içinde 2 tek kaldı. O zaman bu 5 karekök 2 olarak yazılacaktır. Mesela karekök 45 sayısı yine a karekök b şeklinde yazmamız istenmiş. Şöyle yazıyorduk. Karekök 45. 45'i alıyordum. Çarpanlarına ayırıyordum. 2'ye bölünmüyor. 3'e geçerim. 3'e böldüm 15. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. O zaman biz bu karekök 45'i karekökün içinde 3 çarpı 3 çarpı 5 olarak yazdık. Gördüğünüz gibi 3'ten 2 tane var. Bir tanesi dışarıda. İçeride ne kaldı? Karekök 5. Yani karekök 45'in eşi de 3 karekök 5 yazılabilir. Karekök 18'e bakalım. A karekök B şeklinde yazacağız. O zaman 18'i aldım. Çarpanlarını ayırıyorum. 2'ye böldüm 9. 2'ye bölünmez. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. O zaman bunu karekökün içinde 2 çarpı 3 çarpı 3 olarak yazdık. 3'ten 2 tane varsa bir tanesi dışarıda, içeride ne kalacaktır? 2. O zaman bunun da cevabı 3 karekök 2 gelecektir. Devam ettirelim ikinci kısımdan. Şimdi bunlarla ilgili gelebilecek sorular çocuklar. Bakalım. Birinci örnekte şöyle söylemiş. 108 sayısı a karekök b şeklinde yazıldığında a artı b toplamı kaç farklı doğal sayı değeri alabilir diye soruyor. Şimdi 108 çarpanlarını ayırıyorduk. 2 ile bölmeye başlıyorum. 2'ye böldüm 54. 2'ye böldüm 27. 2'ye bölünmüyor, 3'e geçiyordum. 3'e böldüm 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. Demek ki biz 108'i karekökün içinde 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 şeklinde yazabiliriz. Şimdi biz burada şunu söylemiştik. Aynı olanlardan 2 tane varsa bir tanesini dışarıya çıkartabilirim. Mesela bundan 2 tane var. Bunun bir tanesini dışarıya çıkartayım. 2. 3 kere 3 9. 9 kere 3'ten 27 şeklinde yazabilirim. Yani birinci gösterim 2 karekök 27. Şimdi ifadenin değeri şuydu. Bir daha yazalım. 2, 2, 3, 3 ve 3. Az önce ikileri çıkartmıştım. Bu sefer 3'leri çıkartayım. 3'ten 2 tanesini tuttum. Dışarıya attım. Diğerlerini çarpım şeklinde yazacağım. 2 kere 2 4. 4 kere 3'ten 12 geldi. Yine aynısını yazıyoruz. 2, 2, 3, 3, 3. Şimdi hem 2'yi çıkartmıştım birincisinde, ikincisinde 3'ü çıkartmıştım. Üçüncüsünde de hem 2'yi hem de 3'ü çıkartayım. 2'den 2 tane var, birisi dışarıda. Bu çıkacak. 3'ten 2 tane var, birisi dışarıda. O zaman 3 kere 2'den 6. Karekökün içinde ne kalacak çocuklar? 3 kalacak. 6 karekök 3. Şimdi bu da üçüncü durum. Arkadaşlar aslında hepinizin unuttuğu burada bir tane daha durum var. Onu da ben şöyle göstereyim. Mesela bunları hiç dışarı çıkartmayabilirsiniz. O zaman katsayıya ne gelecek hocam? O zaman da şu gelecek katsayıya. 1 yazarız. Karekökün içindekini aynen karekökün içine yazarız. Yani 1 karekök 108 olarak da yazabilirim. Bakın bir daha gösterelim. 2'den 2 tane vardı. Bir tanesini aldım. Diğerlerini kökün içinde bıraktım. 3'ten 2 tane vardı. Birisini aldım. Diğerini kökün içinde bıraktım. 2 ve 3'ten ikişer tane var. Dışarıya aldım. 6 oldu. İçte kalanı 3'ü kökün içinde bıraktım. Bir de arkadaşlar bunları hiç çıkartmadım. Ne yaptım? Katsayı olarak 1'i kullandım. Şunlar tabii ki katsayı olduğu için hepsi çarpma durumunda. Şimdi bizden bunların toplamının kaç farklı, yani şurasına A, şurasına B dersek buradaki A artı B'nin toplamının alabileceği değerleri sormuştu. Kaç tane farklı değer var? Bakalım. 2 ile 27'yi toplarsak 29 birinci değer. 3 ile 12'den 15 ikinci değer. 6 ile 3'ten 9 üçüncü değer. 1 ve 108'den 109 dördüncü değer olarak karşımıza gelecektir. Bir sonraki soru yine bu A kök B şeklindeki sayıların kendine özgü, kendine has sorularından bir tanesidir. Demiş ki karekök 222 sayısının yaklaşık değerinin hesaplanabilmesi için hangisinin yaklaşık değerinin bilinmesine gerek yoktur? Garip bir soru. Hemen burada arkadaşlar yapacağınız olay şu. 222'yi çarpanlarına ayırıyorsunuz. 2'ye bölerim 111.
2'ye bölünmez çünkü burası çift değil. 3'e geçeceğim. 3'e böldüm 37. 37'ye bölersem de 1 gelecektir. O zaman biz bunu karekökün içinde 2 çarpı 3 çarpı 37 olarak yazabiliriz. Şimdi hangisinin bilinmesine gerek yoktur diyor. Mesela burada bir tek başına karekök 2 verilmiş. Karekök 2'yi bilmem gerekir. Karekök 3 bilmem gerekir. Karekök 37 bilmem gerekir. Karekök 5'i bilmemize gerek yoktur. Çünkü şurada çıkan karekökün içindeki sayılardan bir tanesi karekök 5 değildir. Şimdi bunlar da bu a karekök b şeklindeki sorularla ilgili arkadaşlar tek başına, yani bu konunun kendine has sorularından iki tanesini de ben örnek olarak gösterdim. Ama sadece bu kadar değil. Özellikle ileriki videolarda toplamaya çıkartmaya geçtiğimiz zaman orada bayağı bir işinize yarayacaktır. Bu a karekök b şeklinde yazma. Devam ettirelim. Üçüncü kısım. Şöyle demiş. A karekök B şeklindeki ifadenin katsayısının kök içine alınması. Az önce ne yapmıştık biz? Hani bunları parçalamıştık. Tek kök vermişti. A karekök B şeklinde yazmıştık. Yani şu şekilde. Bu sefer de bu şekilde veriyorsa bunları karekökün içine alacağım. Şöyle demiş. A karekök B şeklindeki bir ifade de katsayının karekök içine alınması için katsayının karesi alınır. Kök içindeki sayıyla çarpılarak yazılır. Güzel. Bunu birazdan anlatacağım. Bu kadar karışık değil, merak etmeyin. Eğer katsayı negatif ise eksi işareti karekök dışına bırakılır. Sadece sayı karekökün içine alınır. Bunu zaten biz size söylemiştik. Karekökün içinde negatif bir değer çocuklar olamazdı. Şimdi 3 karekök 11'i karekök a şeklinde yazalım. Şöyle diyordu. Bunun katsayısını içeri karesini alacağız. 3'ün karesi 9. İçeride bir de ne vardı? 11. O zaman 9 ile 11'i çarpacağım. Bunu karekök 99 olarak yazabilirsiniz. 2 karekök 5. Şöyle yapıyorduk. 5 zaten içeride. 2 içeri nasıl giriyordu? Karesi olarak. 2'nin karesi 4. O zaman karekökün içinde 5 kere 4'ten ne gelecektir? 20 gelecektir. Eksi 3 karekök 2'ye bakalım. Şu ikinci notumuzla ilgili bir soru. Neydi? Burada eksiyi dışarıda bırak diyor. O zaman eksiyi dışarı bıraktım. İçte ne vardı? 2. 3 içeri girerken 3'ün karesi 9. O zaman eksi başta karekökün içinde 2 kere 9'dan kaç gelecektir? 18 gelecektir. Şu örneğe de bakalım. Başında eksi var. Eksiyi dışarıda bırakıyorum. Karekökün içinde 3 vardı. 5 içeri nasıl girecektir? 5'in karesi 25. O da eşittir. Eksi dışarıda. Karekökün içinde 3 çarpı 25'ten 75 cevabımız olacaktır.
Şimdi bu A karekök B şeklindeki ifadeyi karekök A şeklinde yazarken bunların da arkadaşlar tek başına gelebilecek soru şekilleri var. Onlardan da ben size iki tanesini göstereyim. Yine dediğim gibi toplamada, çarpmada, bölmede biz bunları da arkadaşlarım kullanacağız. Şimdi mesela bunun tek başına gelebilecek soru şekli şu. En meşhur sorusu. 2 kök 3, karekök 13, karekök 21, 4 karekök 2 sayılarını büyükten küçüğe sıralayınız. Şimdi arkadaşlar burada mesela sıralama soruları varsa büyük ihtimalle bunların hepsini aynı karekökün içine toplarsınız. Şimdi şu 2'yi içeri alayım. 2'yi içeri nasıl giriyordu? 4. İçeride ne vardı? 3. Yani karekökün içinde 4 çarpı 3'ten kaç gelecektir? Karekök 12. Bu birinci ifade. İkinci ifade zaten tek kökün içinde 13. Üçüncü ifade karekök 21. Dördüncü ifadede 4 içeriye 16. İçeride bir de ne var? 2. 16 ile 2'yi çarptığımız zaman cevap kaç gelecektir? 32. Şimdi gördüğünüz gibi sayıların hepsini biz karekökün içine topladık. Bundan sonra sadece sayılara bakarak sıralamasını yapabilirsiniz. Büyükten küçüğe istiyordu. Karekök 32. Yani dördüncüsü 4 karekök 2 en büyük. Sonra 21 şuradaki ifade. Sonra gelen karekök 21. Ondan sonra 13 şuradaki ifade ikinci terimimiz karekök 13. Sonra da şuraya büyüktür atalım. Sonra da 2 karekök 3 ya da karekök 12, 2 karekök 3'ü yazarak bunları sıralamasını rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bu sıralama sorularında çok kullanılır. Sıralama sorularını yaparken A karekök B şeklinde veriyorsa bunu karekök A şeklinde yazmanız önemlidir. Şimdi örnek 2, diğer örnek bakalım. 6 küçüktür 5 karekök 3 küçüktür karekök A küçüktür 6 karekök 3. Sıralamanın doğru olması için A yerine hangisi yazılabilir diye arkadaşlarım sormuş. Şimdi burada yine bir sıralama varsa aklımıza ilk gelecek olan şey bunları karekökün içinde toplamak. Şimdi 6 içeri nasıl giriyordu? 36 küçüktür. 5'i içeri atacağım. 25 diye girer. 25 çarpı 3'ten karekök 75 olur. Küçüktür A. O da küçüktür. 6'yı içeri atacağım. 36 diye girer. İçeride bir de 3 var. 36 ile de 3'ü çarptığımız zaman kaç gelecektir? 108 gelecektir. Şimdi demek ki bizim A sayımız, buradaki A sayımız kök 75 ile kök 108'in arasında olmak zorunda. A yerine hangisi yazılabilir diye sormuş. Şimdi bakalım.
Bu verilen şıkları da yine karekök A şeklinde yazacağım. 4 içeriye nasıl girecekti? 16. İçeride bir de ne vardı? 5 vardı. Karekökün içine alacağım. Şimdi 16 ile 5'i çarptığımız zaman 5 kere 6'dan 30, elde var 3. 5 kere 1'den 5, 3 de elde 80. Şimdi karekök 80. 75 ile 108'in arasında mı? Evet. Yani şuradaki dilime yazılabilir karekök 80. Onun için buradaki sorunun cevabı da A şıkkı, yani 4 karekök 5 gelecektir diyebiliriz. Arkadaşlar burada iki tane ifade anlattım size. A karekök B şeklinde yazma ve karekök A şeklinde yazma. Dediğim gibi ikisi de önemlidir. Birçok soru şeklinde kullanacak. Ayrıca kendine özgü bunların soruları da var. Videoyu iyi dinleyin, iyi tekrar edin ve buradaki benzer sorulardan çözün. Bundan sonraki videolarda direkt artık kareköklü sayılarda işlemlere, çarpma, bölme, toplama, çıkartmaya geçeceğiz. Görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.